mi, bu kavuşacak mı, şu olacak mı, bu olacak mı? Bunlar için kesinlikle yapmıyorum. Ee, bu hayat döngüsünde amacın ne, ruhun ne, dönüşümün ne, sen ne için görevlendirildin, niçin gönderildin? Ee, bu yolda zorlanırken sana takviye edici, e, sana yol gösterici, bazen karşında aklındaki kişiden bir şeyler duymak istersin, onu hissetmek istersin. Allah böyle bir güzellik vermiş. Diyor ki kulum sana geleceği hiç kimse söyleyemez. Geleceği hiçbir zaman söyleyemem, bilemem. Çünkü bir, e, yani Peygamber Efendimiz bile e, amcası vefat ederken e, şefaat ettirmeye çalışıyor. E, yani kelime-i şehadet getirsin ki hani artık öyle vefat etsin. E, ama Allah'tan bir nida geliyor. Diyor ki ya Resulullah, o veremeyecek hani bu şefaati. Yani şefaat diyorum yani hani şehadet kelimesini edemeyecek yani. Kelime-i tevhidi getiremeyecek. Öyle bir şekilde vefat edecek. Ee, Peygamber Efendimiz de ne oluyor? Hani göremeyiz, gerçekten göremeyiz. Böyle bir şey yok. Ama kendimizi doğrultabiliriz, düzeltebiliriz. E, yolumuzu çizerken e, Allah'tan yardım isteyebiliriz. Hayırlısını dileyebiliriz. E, evet, kartlarım da böyle. E, ben herkes için açılım yaparken bireysel açılımlarda diyorum ki e, işte Selin abla seviyor mu şey filan diye soruyoruz ya. Bunu daha önce de anlatmıştım ama diyorum ki sevgisinden önce sana ne kattı? Bu yolculuk sana neyi gösterdi? Seni nasıl olgunlaştırdı? Ya da sen ne yapman gerekiyor? Ee, gel bunları öğrenelim. Önce bu. Önce sen. Sonra o karşındaki, aklındaki, yüreğindeki kişiyi öğreniriz zaten. Ama önce sen. Sana hayırlı değilse gelmesin de. Sana bir şey katmayacaksa gelmesin de. Önce kendin bir güçlenmeyi öğren. Önce kendini sevmeyi öğren. Kendi kendine mutlu olmayı öğren. Çünkü zaten hayat zorlayan bir karma. Bir de sen ekstradan kendini zorladığında, amenna, böyle bazen konuşuyorum. Hani yaşayan bilir hesabı var ya. Evet, o acı da çok farklı bir şey. Ee, yaşa. Ben hep onu söylerim. Herkes yaşıyor. Belli etme. Yaşa, gösterme. Yaşa kendi içinde kalsın. Yaşa, Allah'a dua et. Neden bu tarafa bakıyorum Allah dediğinde biliyor musun? İşte camim o tarafta. <laughs> Şimdi döndürsem kameramı acaba görebilir misiniz bilmiyorum. Pencereleri çok açmadım.
E, konuşurken o tarafta e, oraya baktığım zaman e, Rabbim, e, bu tarafa baktığım zaman da diyorum hep e, ikiz alevim. Etrafa genelleme baktığım zaman e, e, ruh ikizim. E, bunun dün esprisini yaptım artık. E, gerçekten diyorum ya, e, evet bu, bu, bu işlerin belki hani okulunu bitirmiş insanlar var. E, işte diploma dediğimiz şey var. Benim de birçok meslekte diplomalarım var. E, ama hangisi çok daha önemli? Evet, diploma da çok önemli. E, emek de çok önemli. Ben onlarla zaten aşık atmaya çalışmıyorum. E, çünkü ilerleyen zamanlarda belki videolarımı duyduklarında, izlediklerinde belki olumsuz enerjilerin de geleceği zaman dilimi olacak. Hepsine saygı gösteriyorum. Ama bu benim yolum, bu benim yolculuğum. Bunu ben yaşadım, ben biliyorum. E, ve benim de bu yolu e, Allah'ın izniyle insanlara göstermem gerekiyor. Bu videodan sonrasında da e, şöyle bir video çekeriz. İkiz Alev yolculuğu demeyiz de bu öğretiler bana ne kattı? E, genel bir kolektife genel açılım yaparım. E, ne gibi bende değişimler oldu, neler olacak, ne şekilde sonuçlanacak? Bunun bir açılımını yaparız. E, genelde zaten hemen hızlı bir şekilde enerjiler çok çabuk değiştiği için İkiz Alev ve e, Dual Ruh Yolculuğu'nun açılımlarını çok fazla yapıyorum. Sonra bir sonrakinde de onu da eklerim. Sonra bu İkiz Alev yolculuğundaki bırakma enerjisini de eklemek istiyorum. Toplam totalinde on iki uyanışla ben geldim karşınıza ama daha fazla belirtiler var. Artta detaylar var. Mistik öğretiler çok fazla. Bunları zamanla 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 e, her videoda e, farklı bir boyutta anlatıp inşallah sizlere yardımcı olabilirim. İnşallah sizlere de bu yolu kolay atlatmanızı sağlayabilirim. E, bir arkadaş, bir dost gibi e, beni dinlerken kendinizi bulacağınıza eminim. O karışıklık, kendini bulamama, yönünü görememe, uykusuzluklar, ağlamalar, üzüntüler. Bak sayarken maddeleri sayıyorum aslında, farkında mısınız? Şu maddeleri inan yazmam bile gerek yoktu zaten. Bunların hepsini kendim yaşadım. Ee, o bedensel çöküşlerin, ağrıların, işte o sıkıntıların, e, mekanın, yerinin, zamanının olmayışı, yönünü bulamama, kendini kaybetme.
Şeylerimiz gibi yapalım mı? E, tarot sonuçlarını da aldım, kabul ettim ya Rabbi. Senden gelen her şey. Amenna. Allah'ın izniyle. E, evet, biz öğreniyoruz. Huzura dönüyoruz. Ruhumuza dönüyoruz. Özümüze dönüyoruz. Öz sevgiyle kalıyoruz. Kötü enerjileri sokmuyoruz. Kötü enerji asla karşı tarafa yollamıyoruz. E, çünkü sana taş bile atılsa sen iyiliğinden asla ödün verme derim. Asla vermeyin. Kendinizden, gerçek oluşunuzdan istedikleri lakapları koysunlar. Ama siz, siz olun, siz sizde kalın. Ee, elbet zaten e, ilahi sistem size öyle bir güzel gösteriyor ki hiç gerek yok başkalarının sizi anlamasına, koyduğu lakaplara. E, güzel bir hayat döngüsüne giriyorsunuz. Mucizelerin olduğu, e, her şeyin güzelleştiği, her şeyden tad aldığınız. Gene bir parantez açmak istiyorum. Ben çocukluğumdan beri alıyordum ya. Hani, <laughs> hani bunun da çünkü esprisini yaptım. Ya ben bunların hepsini çocukluğumdan beri yaşıyordum. E işte ben bunların hepsini hissediyordum. Zaten ben her halimle mutluyum. En acı anımda da mutluyum. İşte en sevdiğim bir insanı kabre koyarken de mutluyum. Ölüm değil mi? Çok acı bir şey. Yo, değil. E bana göre ölüm acı değil. Boyut değiştiriyorsun. Hatta ve hatta en sevdiğine, en sevgiliye kavuşuyorsun. Sana misafir yolluyoruz. Biz ölüyüz ya, biz faniyiz. Onun bile güzel tarafını, hani buyum ya, çok güzel. İyi ki de buyum. İyi ki de böyle yaratıldım. İyi ki de e, en saf, en özde kaldım. Yaşım kaç olursa olsun. Hala içimde bir kız çocuğu yaramaz, yaramaz, <laughs> yaramaz diye. Normalindeki gerçek halimde o işte e, burada böyle çok düzgün konuşmaya çalışıyorum falan filan. Hani sizleri rahatsız etmeyip anlamanızı engellemesin diye. Ama böyle genelde arkadaşlarımla konuşurken arada illa bir espriler yapacağım işte. Söz sözü olması gerekiyor ya işte aman ha ya. En dibe vurduğumuz anlarda bile işte hadi gülümseyelim ya, aman ne olmuş ki bu da geçer. Arkadaşım ise mesela benim ruh ikizim. E, o da şunu söyler hep. E, yakında hani o kadar iyi niyetliyiz ki <laughs> ölüyü bile bu sevgiyle diriltiriz. <laughs> Cidden. E, bakın şimdi ortadan alamıyorum ama e, bunu duyduğumda çok gülmüştüm. Dedim ki harbi öyleyiz ya. Biz bu sevgiyle var ya ölüyü de diriltiriz. Yani kendine getiririz. Benim de ilk açtığım kartlarım Rumi kartlarım. Hazreti Mevlana diyor ki orada en son, en, en son kart diyor ki bu sevgiyle diyor e, ölüler bile dirilir. Bir dakika, çok affedersiniz, alacağım hemen. E, bu sevgiyle, yani bu özle, e, bu sevgi şeyiyle <laughs> Ölüyü bile diriltirsin. Yani sevgi her şeyi, Allah'ın hükmü her şeyi diriltir. Sen o sevgide kal, sen o özde kal. Vallahi de öyle ama ya. Neredesin benim güzel kartım? Dünya kartıdır o. Allah'ın heybetinden bahseder. yirmi bir. Yok, bu değil. Bir dakika. Bütün dünya Allah'ın heybetiyle var olur. yirminci kart istiyorum ben. yirminci kartım neredesin? yirminci kartım neredesin? Görüyor musunuz? Bakın. Bu nedir biliyor musunuz? Hüküm. Sevgiyle ölüler bile yaşatılır. Sen sevgiyle vallahi hani tabii bu mecazen yani <laughs> hani bizim için olarak e, sen sevgini gönderdiğin zaman en kötü bir şey bile en güzele döndürülerek sana gelir. Mesela bir çiçek ya, hani şu gördüğünüz çiçek var ya mesela. E, ben hiç bu yaşıma kadar e, çiçek besleyemedim. Her gelen çiçek ölüyor. E, her gelen çiçek ölüyor. E, sonra dedim ki en iyisi ben de bir şey alayım. Tohumlar falan alayım. Hani tohum serpeyim. E, maydanoz çıkartayım, nane çıkartayım. İşte onlara yöneleyim. Yok anacığım, onlar da küflendi. <laughs> Onlar da olmuyordu. Çünkü ben diyordum ki bana gelen her şey ölüyor. Yani normal bir çiçek de ölüyor. Her şey ölüyor. Enerjiyle alakalı herhalde falan. Ama bu çiçek bana geldiğinde onu çok sevdim. Onu her balkonuma gelen insan da çok seviyor. Ay çok güzel diyor. Ve o çok güzel bir şekilde kendiliğinden e, büyüyor. Ben mesela şey bile unuturdum. Sulamayı falan da unutuyordum. Bir bakıyorum unuttuğum zamanlarda bile arkadaşlarım gelip suluyorlar. Bak susuz bıraktı. Yani o çiçek oraya o kadar yakıştı ki, o çiçek orada kendini o kadar çok sevdi ki. Her şey için bu geçerli. Yani sevgi gösterdiğiniz her şey e, emin olun iyileşir. E, benim etrafımda dört daire, e, annemler, kendi dairem, alt komşum, e, bir alt komşum hepsi korona geçirdi bu sene. E, inanın o dört dairede de dolanmak zorunda kaldım. Hatta maskesiz dolandım. Hatta e, hiçbir şekilde tabak çanak da ayıramadım. Dedim ki ne yapayım, her şey Allah'tan gelecekse de Allah'tan, yakalanacaksam da Allah'tan, bu kadar kişinin arasında. Ama dedim ki Allah beni korur. E, ruh ikizim de dedi ki Allah seni korur. Yani buna inan, bu inançta kal. İnanın e, şükürler olsun. Hiç hastalanmadım. E, E, benim etrafımdakiler de çok korumacıydı. Hani e, çok temizlik olarak kendilerini koruyorlardı. Dışarıdan mikrop gelmesin, evden dışarı çıkmıyorlardı falan. Hepsi rahatsızlandı. <laughs> Ben olmadım. E, annem mesela artık şey demeye başlamıştı. Beni soruyorlardı hani ne durumda? Hiç lay lay lom takılıyor, maskesiz takılıyor. Siz bu kadar korundunuz da sonunda oldunuz, ne olacak diyerekten. E, ama ben hep dediğim olaydı işte. Allah beni korur demiştim. E, Rabbimin bir bildiği var. Çünkü o kadar herkes yatarken e, birinin görevlendirilmesi gerekiyor. Birinin ayakta kalması gerekiyor. Rabbim bir sıkıntıyı verirken bilmiyor mu sebepleri? Biliyor. E, yolu da çizmiyor mu? Çiziyor. E, herkes hastalansaydı, herkes komaya girseydi belki daha zor atlatılırdı. Ama ben onlara mesela, ay hayır korona yok. Hayır çok korona olmadınız. Gripin daha ağır versiyonunu geçiriyorsunuz diye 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 daha çabuk sürede Allah'ın izniyle atlattırdım. Neydi bu? Enerjiydi. Neydi bu? Pozitiflikti. Neydi bu? Ee, şükür etmekti. Hastanede yatanlar vardı, nefes alamayanlar, bu yolda vefat edenler. E, e siz şükredin her halinizde, hastanede yatmıyorsunuz, hiçbir şey yapmıyorsunuz, evde yatıyorsunuz, yediğiniz önünüzde, yemediğiniz arkanızda. Çevreden size insanlar yardımcı oluyor, sepet salıyorsun, oradan sana ekmeğini ekmeğini her şeyini getiriyor. Ne kadar güzel bir sistemi kurmuş Rabbim. Yani sen çıkamıyorsun evden, evet karantina sürecindesin. Ama insanlar sana zaten öyle işte ya, öyle sevgi dolu insanlar biriktirmelisiniz. Ben hep şey derim, manevi açıdan çok insanlar biriktirmişim. Maddiyat değil çünkü benim hayatımdaki hep istediğim manevi değerleri güzel olsun, öz sevgide olan insanlarım olsun diyerekten. Zaten diğer insanlara hep dediğim olay işte eliyorsunuz. Bu süreçte bunları gösteriyor ve buna ulaşmış oluyorsunuz. Ee, rahatsızlanmadım, hastalanmadım, şükürler olsun. Geçti. Ee, geçenlerde ama bana şey diyorlar mesela, nasıl bir varlıksın ya, bunda bile hastalanmadın. Dedim ne istiyorsunuz ya? Hani hastalanmamı falan mı istiyorsunuz? <coughs> Allah korudu. Bu kadar. Bak net ve öz. Demek bunu da anlatacakmışım. Bu da nasibinizde varmış. Pozitifte kalın. Öz sevgiyle kalın. Güzelliklerle kalın. Artık gerçekten şu kötü enerjilerden çıkın. Hele ki bu uyanışın içindeyseniz bu videoyu izledikten sonra siz kendinizi bulmaya çalışın. Kendinizi rahatlatın. Çok sıkıştığınız bir şey olursa mesaj yoluyla yazın. Gerçekten dönerim. Gerçekten yardımcı olurum. Ee, TikTok ve Insta'dan da bulabilirsiniz aynı şekilde. Muhakkak görüşürüm sizlerle. Ee, orada, burada anlatamadığım daha detayları orada verebilirim. Orada söyleyebilirim. Ee, orada anlattığım zaman sizlere Ee, belki bir nebze de olsa e, hani ben hep şey diyorum. Evet, okyanusta bir damlayız hep. Ee, bu yola girerken okyanus hikayesini anlatmıştım zaten size. Bilmesem de boğuluruz. Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Ama yüzme öğrenir çıkarız. Yani e, Rabbim bize onu öğretir. Yani Yunus Aleyhisselam balığın karnında. Yani mucize mi mucize, sabır. E, o yüzden e, her şey sabır. Bu yolda sabır. E, bu yolda zorlayıcı bir yol. Ben şu anda ne kadar güzelmiş gibi anlatsam da çok zorlayan, hele ikiz ruhunu kaybettiğiniz dönemde sizi gerçekten ve gerçekten çok çok zorlayan bir süreç. Allah yardımcımız olsun diyelim. Bu belirtileri bilelim. Bunların geçici olduğunu, güzel olduğunu, dünyaya niçin böyle bir şey sunuldu, neden biz varız? Öz sevgiye gerçekten çok ihtiyacı var. Sevgiyi unutan insanlara sevgi aşılamak lazım artık. Zaman öyle bir zaman. Kötü haber dinleyeceğimize e, tam tersine insanlara nelerin güzelliğini gösterirsek işte bizler o yolda. Yani o televizyonu açtığınızda o dizilerdeki, bilmiyorum yani yorum yapmak istemiyorum. Belki ilerleyen zamanlarda yaparım. Doğru olmayan her yanlışı bilinçaltımıza doğruymuş gibi yansıtıyorlar. Kesinlikle değil. Ee, Allah'ın kurallarından, Allah'ın kanunlarından, e, Rabbimin bize sunmuş olduğu yoldan saptığımızda başımıza neler gelebileceğini lütfen yüreğinize sorun, kalbinize sorun. Allah'tan korkan hiçbir kul e, yanlışa düşmez. Yanlışa düşse dahi ona sığınır, ondan tövbesini alır. Aynı şekilde Mevlana'nın sözüyle bitirelim. Ne olursan ol, gel. Ee, ne yaparsanız yapın, ne yaşamış olursanız olun, tek sığınacağınız yer onun size duymuş olduğu sevgi, onun sizin ona duymuş olduğunuz sevgidir. Bunu hiç unutmayın. İnsanlar yargılama sistemindedir. İnsanlar hep yargılar ama bir tek Allah yargılamaz. Ve kimsenin haddine değildir ki, e, burayı sinirleniyorum, gerçekten sinirlenip. İnsanlara namazını sormayın, insanlara niyazınızı sormayın, insanlara duanı sormayın, insanlara ım, şeklini şemalini sormayın. Çok e, senin hayatın böyleyse sen o yolda ilerle. E, saygı duy. Buna saygı duy. E, Sen kendini düzelt. Her daim bu böyledir. Sen önce kendini düzelt. Ee, herkes kendi yolunda. Herkesin Allah yolu farklı. Ee, kimse bunu bilemez. Çünkü sizin öğrendiğiniz din, sizin atalarınızdan kalma bir din. Sizin öğrendiğiniz din, sizin gerçekten Kur'an'ın Türkçe mealinden, e, tefsirinden, e, hadislerinden öğrenmediğiniz bir din. Örf, adete göre din yürütülmez. E, tabularınıza göre, anne korkularınıza göre, amca korkularınıza göre din yürütülmez. Sen Allah'tan korkmuyorsun da, sen Allah'ın verdiği yasaklardan korkmuyorsun da, anandan mı korkuyorsun, babandan mı korkuyorsun, rezil olmaktan mı korkuyorsun? Yalnız kula kulu yapma ve emin olun her kendinizi üzdüğünüz, her insan için verdiğiniz mücadele ve sizin kendiniz olmayışınız, kendi huzurunuz için mücadele etmeyişiniz, kendi sevginiz için savaşmadığınız her an işte en büyük günah yapıyorsunuz. Bedeninize zulmetmek. Bu beden size ödül verildi, ödünç verildi. Siz ruhunuzla zaten Allah'ın huzuruna, ama bu bedene de asla, bu ruha da eziyet edemezsin. Atalarından gelen, örflerden gelen, kanunlardan gelen. Yok böyle bir şey. Yok. Önce başka şeylerden korkun. Önce yaşamınızda yaptığınız karmaları temizleyin. Ee, sonra doğru yolu zaten Rabbim size gösterecek. Hele ki böyle güzel bir sevgiyle insanlara enerji yollarsanız, ben mesela herkese onu söylüyorum. Ee, en kötü, bana en kötü e, bir şey yapan insana bile diyorum ki Rabbim sen olsun. Ona güzelini sun, olur mu? O doğru yoldan ayrılmasın. Onun içi öz, onun içi güzel. Kafası karışmıştır, arkadaşlarındandır, ailesindendir. Sen ona güzellikler göster. Sen onun kalp gözünü aç, ruhunu aç. Ben onun içindeki gerçeği gördüm. O iyi bir insan deyip tam tersine güzel e, dualar yollayabiliyorsunuz. Siz de bana yollayın, ben size yollayayım. Gizli edilen dua, mümin kardeşi mümin kardeşi ettiği dua daha çabuk kabul olur, daha çabuk bilinir, daha çabuk duyulur. Lütfen hepimiz birbirimize sevgi duası. Yüreğinizde, gönlünüzde ne geçiyorsa Rabbim onu yaşatsın, onu sunsun bize. Hayırsız bir şey bile hayırlıya döndürerek sunsun. Allah'a emanetsiniz.